Hiçbir hayal çok büyük değildir. Ve eğer o hayal, o düş bir insana geliyorsa onu yapma gücü de kendinde olduğu için geliyordur. O nedenle azimle ve cesaretle o hayalin peşinden gitmeye devam etsin. Geçer not alana kadar çalışıp ondan sonra duran öğrencilerdendim. Ama daha fazla hani hayal gücüm biraz daha kuvvetliydi. Ama aslında tabii şarkıcı olma gibi bir hayalim vardı ve dolayısıyla konservatuvar sınavlarına katıldım, kazandım. Kazanınca tabii babam dedi ki şarkıcı mı olacaksın? Hani bizim bir aile şirketimiz var, şarkıcı olamazsın. Tamam peki baba, o zaman olmayalım dedik. Orayı devrettik. O zaman savaş muhabiri olurum dedim. Ve daha sonra İstanbul Bilgi Üniversitesi Medya ve İletişim Sistemlerine girdim. Savaş muhabiri olma hayaliyle. Tabii savaş muhabiri olmadım çünkü çok medya sektörünü sevmedim. Sonra 2001 yılındaki krizle birlikte aile şirketimiz, hani benim bir iş bulmam lazım, kendi ayaklarım üstünde durmam lazım, bir taraftan özgür olmak istiyorum. Dolayısıyla hani ben bir gideyim de başlayayım bir yerden dedim. Staj yaparak başladım Aras Kargo şubelerinde. Stajlardan sonra hem fatura kestim, kargo dağıttım, tahsilat yaptım, teslimat yaptım. Her kademede görev aldım. Sonra yavaş yavaş bölge müdürlüğü, transfer merkezleri ve genel müdürlüğün her departmanında görev alarak aslında çekirdekten yetiştim. Hayalim tabii gençken aile şirketinde çalışmak değildi ama bir şekilde yol oraya doğru getirince ben de o zaman bunu deneyeyim, öğreneyim diye girdim. Daha sonra da sevdim ve sahiplendim. Çünkü hani sektörün dinamizmi, zamanla yarışı, katılacak çok şey olması, bilgiye ve teknolojiye açtı o dönemler. Dolayısıyla hani katabileceğim çok şey olması sektörde kalmama sebep oldu. Okuduğum okulun bölümü gereği şirkette de her kademede görev aldıktan sonra dedim yani bu sektörde bir marka yok ve markalaşmalıyız. İşte babam dedi ki ya benim arabalarımın kendisi yeter zaten yürüdüğünde marka. Birkaç sene aldı. Daha sonra bir gün çağırdı. İşte Evrim Hanım, bu dedi reklam ajansımız, bu da Evrim Hanım. Siz tanışın, marka mı yapacaksanız ne yapacaksınız yapın dedi. Biz de kurumsal iletişim departmanını kurduk ve markalaşma sürecini başlattık. Arkasından da tabii markalaşınca kurumsallaşma da kaçınılmaz oldu. Teknoloji yatırımlarıyla da birlikte şirket Sektörde ilk reklam veren firma haline geldik ve oradan da dönüşmeye başladı sektör aslında. Daha sonra babamın rahatsızlığı nedeniyle 2007 yılında genel müdür oldum ve 2008 yılında babamın vefatıyla holdingin yönetim kurulu başkanı oldum ve 2008'den beri de bu görevde yer alıyorum. Aslında büyük bir başarı ve U dönüşü yaptık şirket olarak. Ama bu başarıyı hani sanki olması gereken bir şeymiş gibi hissettim hep. Ama hani dönüp baktığımda böyle kendiliğinden, daha bilinçsizce ve kendiliğinden, masumiyetle oldu. Dolayısıyla o hikayeden ilham alıyorum kendimde. Evet, iş hayatında başarılıyım ama 24 saat çalışıp da başarılı olanlardan değilim. Evimde de huzurluyum ve dengedeyim. Oğlumla da ilgileniyorum. Kendimle de ilgileniyorum. Dostlarımla da ve tabii ki de işimle de o zaman da değer katıyorum ve büyüyor. 12.000 kişilik bir kadroyla çalışıyoruz. Ama bir aile gibiyiz her şeyden önce. Herkesin otantik bir özü var. Bizim için önemli olan hani herkesin aynı olması değil ama o çeşitlilikte herkes kendi otantikliğini yaşayabildiği ve o yaşadığı ortama doğal olarak heyecanını, neşesini ve keyfini, kendinin hediyesini bizlerle paylaşma olasılığını katmasını istiyoruz. İnsanlar kendilerini özgürce ifade edip kendilerini özgür hissederek çalıştıklarında da zaten şirket büyüyor, inovasyon geliyor ve hızlı gelişiyor her şey. Tekrar 20 yaşında olsam bir kere daha evrensel bakış açısıyla hani o yaştan itibaren kendimi geliştirmeyi isterdim. Dolayısıyla hani kendi coğrafyamda bize öğretilen şekliyle devam etme zorunluluğu gibi hissetmeden özgürce hani bütün dünyayı dolaşarak kendim için en iyi kararı vermek isterdim. Hiçbir hayal çok büyük değildir. Ve eğer o hayal, o düş bir insana geliyorsa onu yapma gücü de kendinde olduğu için geliyordur. O nedenle azimle ve cesaretle o hayalin peşinden gitmeye devam etsin. Ben yaptım, sen de yapabilirsin. Daldan dala.
Yapanlar var.
Kendim yapamadım ama yapanı buldum yani. <laughs> Onu sevmem. Pardon. Yapabilir mi acaba? <laughs>